Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Koç burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Koç burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz, sağlık durumumuz nasıl olacak? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakıyorum. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğim. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Koç burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Kılıç Şövalyesi. Bu haftaya girerken ne olursa olsun arkadaşlar pes etmiyorsunuz, geri dönmüyorsunuz ve verdiğiniz kararlardan caymıyorsunuz. Mücadelenize kaldığınız yerden daha fazla bir şekilde, daha şiddetli bir şekilde devam etmek zorundasınız. Bunu sakın unutmayın. Rüzgara karşı dört nala gidiyorsunuz. Elinizde kılıcınız. Mücadelenize son sürat devam etmeniz, yılmamanız gereken bir dönem arkadaşlar. Her ne kadar sorunlarınız siz başa çıkılmazmış gibi görünse de üstesinizden gelemeyeceğiniz hiçbir sorununuz yok. Bunu sakın unutmayın. Sadece biraz daha gayret göstermeniz gerekiyor. Olabildiğince hızlı davranmanız gerekiyor ama hızlı olduğunuz için aceleci kararlar vermeniz de şart. Bu yüzden verdiğiniz kararlara çok dikkat edin arkadaşlar. Ayağımız bir taşa denk gelmesin deyim yerindeyse. Ama özellikle iş hayatınızda beklediğiniz bir teklif varsa ya da bir yere başvurduysanız, bir sonuç bekliyorsanız hiç merak etmeyin. Çok kısa sürede bu beklediğiniz teklif kucağınıza düşecektir. Yeter ki vazgeçmeyin, yılmayın, geri dönmeyin, pes etmeyin. Bu sizin için çok önemli. Özellikle aşk hayatınızda pes ederseniz, sorunlarınızın altında yıkıldığınızı hissederseniz kırılma noktasınızdasınız. Bu kırılma noktasını kırdıktan sonra her şey sizin için daha güzel olacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size ki gerçekten de öyle olacak. Yıldız kartımız gördüğünüz kartlar arasındaki oh be rahatladım diyeceğiniz karttır arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, savaştan çıkacaksınız. Yenilenen enerji, yeni bir umut ışığının doğması, iyileşme sürecinin de başlamasını simgeliyor kartımız. Bu yüzden mücadelenizden kaçmamanız gerekmesi için kesin bir şart daha size. Tekrar canlanmaya başlayacaksınız. Kaybolan enerjinizi yeniden kazanacaksınız ve umut dolu bir döneminde haberini veriyor. Yıldız kartımız bize eskiye dair ne kadar acı, umutsuzluk, negatiflik, hatta negatif düşünce, hastalıklar varsa bunlardan kurtuluyorsunuz. Dediğim gibi tarotun rahatlama kartlarındandır arkadaşlar. Maddi, manevi rahatlayacaksınız. Oh be diyeceksiniz ki ben de dedim ama savaşınızdan sakın vazgeçmeyin arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu yüzden geçmişinize çok net bir set çekmeniz gerekiyor. Geçmişte yapmış olduğunuz hataları aklınıza getirmeyin. Yeni yeni girişimlerde bulunun. Yeni yeni adımlar atın. Farklı bakış açılarıyla yaklaşın olaylara. Korkularınızla ve kötü negatif enerjinizle vedalaşın yeter ki. Akıp giden sular gördüğünüz gibi burada sizin mutluluk gözyaşınız, kötü enerjiniz olarak da düşünebilirsiniz. Aşk hayatınızda da arkadaşlar huzur verici ve problemlerden uzaklaşacağınızı söylüyor yıldız kartımız bize. İçinize dökmeniz gerekiyor sadece. Yani üzüntülüyseniz de, kırgınsanız da, sinirliyseniz de yıkıcı değil, yapıcı bir şekilde partnerinize, eşinize, arkadaşınıza, dostunuza içinize dökerseniz eğer sorununuz kimse emin olun daha da rahatlayacaksınız ve her şey sizin için daha net ve berrak olacak arkadaşlar. Her şey daha iyiye gitmeye başlayacak. Para konusunda da şansınız açılacak arkadaşlar. Yeter ki her şey yani geçmişte yaptığınız hataları tekrarlamayın para konusunda da daha güzel bir gelecek sizi bekliyor. Bunu da söylüyor bu kartımız bize. İşinizle de ilgili kafanıza takılan sorunlar bitmeye başlayacak. Uzun zamandır çözümü mümkün olmayan sorunlarınızı çözeceksiniz ve iş hayatınızda da huzuru bulacaksınız. Gerçekten iki çok güzel kartımız çıktı. Arkadaşlar Tılsım Prensi özellikle partner olmayan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Maddi geliri yüksek, maddi durumu iyi bir partner aracıyla karşılaşacaksınız. Ya da eşinizin, sevgilinizin maddi sorunları varsa bunlar da çözülecek. Hiç ama hiç merak etmeyin. Hayatın size sunmuş olduğu olanaklardan elinizden geldiğince faydalanmaya çalışın. Evet, hayatımızda her şey mümkün olmayabilir. İnişler, çıkışlar olabilir ama bunları göz ardı etmiyoruz. Mücadelemizden vazgeçmiyoruz. Daha akıllı, daha kolay ulaşılır kararlar vermeniz gerekiyor. Ve sizin için en rahat olan yolları seçmeniz şart arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim size. Ama beklediğiniz parayla ilgili haberler varsa özellikle hiç merak etmeyin. Zaten yakında maddi manevi rahatlayacağınızı söylemiştim. Yakında da maddi olarak her gününüz bir gününüzden daha güzel olacağını söylüyordu zaten yıldız kartı da bize. Gerçekten çok sevindim ama dediğim gibi göz ardı etmiyorsunuz. İnişleri çıkışları siz mücadelenize devam ediyorsunuz.
Ve sonunda kazanan siz oluyorsunuz. Kupa onlusu gerçekten insanın içini açan kartlarımızdandır. Özellikle evli çiftlerimiz varsa her an bir çocuk haberi alabilirler. Ya da evli çiftlerimizin araları bozuksa düzelecektir. Bu partnerlerimiz için de geçerli. Yeter ki içinizi dökün. Birbirinize kırıcı değil yapıcı şekilde yaklaşın. Her şeyin karşılığını, meyvasını çok güzel alacaksınız arkadaşlar. Kupa onlusu da bize hayatta hissettiğimiz tüm olumlu gelişmelerin gerçekleşeceğini söylüyor. Ama bazıları gerçekleşmeyebilir. Bunun da tek bir nedeni var. O da üzerinizdeki baskı ve hırs arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. İş hayatınızda da gösterdiğiniz uyum sayesinde size bir fırsat verilecek. Bu fırsatı çok iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Eski bir dost hanenize girebilir. Ev içinde hastalıklar varsa iyileşeceksiniz. Yani ev içindeki, hanenizdeki tüm sorunlar bitecek. Bu ilişkilerinizle de ilgili arkadaşlar. Gerçekten çok sevindirici. 4 kartımız hem evimiz, hem partnerimiz, hem maddi durumumuz, hem de işle ilgili çok güzel haberler verdiler. Sadece ex partner geri dönecek mi? Yıldız kartı ne dedi? Geçmişte yaptığımız hataları geçmişte tekrarlamamalıyız. Geçmişimize bir set çekmemiz gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar siz de geçmişinize bir set çekerseniz sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Evet Koç burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açalım ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji, negatiflik var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını size tek tek söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki Instagram'dan bana ulaşın. Açıklama kısmını linkte göreceksiniz. Diğer 4 kartı seçmeden önce sizden çok küçük bir ricada bulunacağım. İlk defa kendim için arkadaşlar. Eğer beni kırmaz ve yani kırmazsanız çok mutlu olurum. Yeni bir kanal açtık. Bu 2 hafta boyunca böyle yapmayı düşünüyorum. İndirim günleri diye hangi ürün hangi markete ne zaman gelir, ne zaman gelebilir diye bir kanal açtık. Buradan da bana destek olursanız eğer çok sevinirim. Zaten indirim günleri yazarsanız ilk de çıkmayabilir ama açıklama kısmında kanalımın linkini de göreceksiniz. Böyle bir şey rica ettiğim için sizden çok özür diliyorum ama <laughs> iyi yardımınıza ihtiyacım var. Hemen geçelim diğer 4 kartımıza. Teşekkür ediyorum şimdiden anlayışınız için arkadaşlar.
Araba kartımız. Dediğim gibi arkadaşlar mücadelemizden vazgeçmiyoruz. Niye? Çünkü araba kartı da bize kişisel çaba ile gelebilecek zaferin müjdesini veriyor. Siyahtan beyaza geçeceğimizi söylüyor bu kartımız bize. Bu yüzden birlik yerlerden kopup yeni durumlara hazır olmayı işaret ediyor araba kartımız. Dediğim gibi sakın bunu unutmayın ki bizim bu hafta hem rahatlayacağımız hem mutlu sona ulaşacağımız yegane temelimiz mücadelemizden vazgeçmemek, kişisel çaba ile gelecek zaferin habercileri olduğunu söylüyor iki kartımız da. <clears throat> Zafere ulaşmak için arkadaşlar kararlı olmalı ve o yönde kararlı bir şekilde gitmeniz gerekiyor. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz ki bu maddi durumu iyi bir arkadaş olacak, hiç merak etmeyin. İş alanında da yeni bir kariyer ve fırsat yakalayabileceğinizi söylüyor bu kartımız ki size her an hemen hiç ummadığınız anda o teklif kucağınıza düşeceğini zaten söylemiştim. Kartımızda nokta atışı size teyit noktalıyor bunu. İş alanında dediğim gibi çok güzel fırsatlar yakalayacaksınız. Yeter ki mücadelenizden vazgeçmeyin. Gösterdiğiniz uyumu devam ettirin arkadaşlar. Bencil olmamanız konusunda da uyarıyor araba kartımız. Bir de yaşayacağımız deneyimler arasında da eski bir alışkanlığımızdan vazgeçmemizi, hatta kurtulmamızı söylüyor araba kartımız. Aşk hayatımızda da arkadaşlar sorunlarınız ve fikir ayrılıklarınızın sonuna geldiğinize ve ilişkinizde daha kararlı bir sürece başlayacağınızı söylüyor. Bazılarımız için tamam, bazılarımız için devam ama ne olursa olsun kararı çok iyi vermeniz gerekiyor. Tam o noktadasınız. Yani kararı verme noktasındasınız. Elinizde tuttuğunuz kılıçta ya sorunlarınızı keseceksiniz, ilişkinize devam edeceksiniz ya da ilişkinizi kesip sorunlarınızla boğulacaksınız ama bence sorunlarınızı kesip ilişkinizdeki maddi manevi rahatlamayı yaşayacaksınız. Doğru olan da bu olacak bence. <clears throat> Çünkü araba kartı açık ve net şunu söylüyor. İlişkilerinizde çelişkiler ortadan kalkacak. Sizin de yapmanız gereken en önemli şey bu olacak. Para konusunda da arkadaşlar büyük bir parayla ilgili çok güzel büyük adımlar atacaksınız. Ve bu konuda da çok önemli bir karar vermeniz gerekiyor. Çünkü yapacağınız hamleler sizin için çok önemli. Araba kartımız açık ve net söylüyor bunu. Gelelim diğer kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın lütfen. Arkadaşlar dedim ya, parayla ilgili çok büyük bir adıma imza atacaksınız. Tılsım ası da bize ki görüyor biliyorsunuz tılsımlar parayı, sizde de kocaman hem de büyük bir el uzatıyor bu parayı. Şöyle söyleyeyim, iş, mal ve mülk sahibi olacağınız ve bunun gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor tılsım ası. Çok güzel bir geleceğiniz olduğunu, bu geleceğe ayak uydurmanız gerektiğini de söylüyor. Hareketlenmeye ayak uydurmanız gerekiyor. Aynı zamanda çok güzel fırsatlar geçecek elinize. Bu fırsatlardan, bu olanaklardan yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor.
Burada en önemli şeylerden bir tanesi, bu cümle çok önemli, emeğinizle sabrınızı birleştirmek. Çünkü bu iş, mal, mülk olmadan önce, yani bu büyük paraya adım atmadan önce ya da istediklerinize adım atmadan önce hayatınızda bir fırtına kopacak. Bir lodos esecek. Ama emeğinizle sabrınızı birleştirirseniz bu lodostan, bu fırtınadan sonra bir tek siz ayakta kalacaksınız. Bir tek sizin cebinizdeki para sesi duyulacak, bir tek sizin kahkahalarınız duyulacak. Bu yüzden çok dikkatli olmanızı öneririm ve kişisel çabanıza çok dikkat etmenizi öneririm. Koç burcu arkadaşlarım. Ex partner dönecek mi? Gelip af dileyecek. Ama geçmişe set çekmenizi söylemiştim. Bundan sonraki karar sizin ve çok önemli bir karar vermeniz gerekiyor. Dediğim gibi hayatınızın kırılma noktasındasınız. O kararı verin lütfen. Tılsım altılısı aynı zamanda bize yakın zamanda tartıştığımız birileri özür dileyecek. Büyüklük sizde kalsın, affedin. Yine yakın çevrenizden birileri sizden borç para isteyebilir ki görüyorsunuz önümüzdeki iki kişi eğilmiş. Verin arkadaşlar, geri öder mi diye düşünmeyin, geri ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Ama tabii adımlarımızı garanti atmamız bizim için en iyisi olacaktır. Tamamen iyiliği yapın, denize atın, karşılığını alacağınız bir dönem olacak. Pardon. Bu kartımız bize bunu söylüyor. Aynı zamanda partnerlerin ileriye yönelik yatırım yapması gerektiğini, çok güzel para haberleri alacaklar. Bu parayı maddi anlamda çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor. Bu yüzden ev almak, araba almak, altın almak, hisse senedi almak gibi işleriniz varsa bu konularda daha detaylı düşünmenizi tercih ederim. Çünkü parayla ilgili çok güzel müjdeler, haberler alacaksınız arkadaşlar. Yeter ki yatırımlarınızı çok iyi değerlendirin. Dediğim gibi zaten partnerinin daha doğrusu parasal sorunları varsa ve bu ilişkiye yansıyorsa hiç merak etmesin. Parasal konularda da partnerleriniz ve sizin aranızda hiçbir sorun kalmayacak. Gelelim son kartımıza. Valla şu ilk kartı çekilince bir mücadeleye gireceğiz. Hani bakalım neler bekliyor dedim ama hem hızlı bir şekilde rahatlıyoruz hem de çok güzel müjdeler, haberler alıyoruz. Bakın ilk iki kartımızda size kişisel çaba ile gelecek zaferi müjdeliyor. Gerisi size kalmış. Gerçekten bunu söylüyorum. Gerisi sizde. Son kartımızda aziz kartımız.
Dediğim gibi özellikle evli çiftler hiç merak etmesinler. Bozulan huzurunuz, bozulan düzeninizi geri kazanacaksınız. Çünkü ilişkilerde karşılıklı güvenin işaretidir Aziz kartı. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak. Aynı zamanda arkadaşlar evlenme ya da eğitimle ilgili planlarınız varsa bunu gerçekleştirmek için çok güzel bir dönem ki bir önceki kartımız kuponlusu mutluluğun tablosu resmen bunu söylüyor bu kartımız bize. Kendinizden yaşça büyük birilerinden yardım alabilirsiniz. Bir olayın olumlu yönde gelişeceğini de söylüyor. Girişimleriniz boşa çıkmayacak arkadaşlar. Aksine olumlu sonuçlanacak. Yeter ki emeğimizle sabrımızı birleştirelim. Aşk hayatınızda da arkadaşlar ilişkilerinizde daha derinlere inmeye başlayacaksınız. Bu yüzden artık topluma duyurma vakti geldi. Ailelere söylenebilir, söz, nişan ya da evlilik planlarınızı anlatabilirsiniz. Yani aşk halinizde sorunlarınız varsa sadece bakış açınızı değiştirerek her şeyin üstesinden kolaylıkla gelebilirsiniz. Bunu da söylüyor Aziz kartımız bize. Ama dediğim gibi eğitim ve evlilikle ilgili planlarınız kesinlikle gerçekleştirmek için çok güzel zaman. Sadece aşk hayatınızda değil, para konusunda da sıkıntılarınız varsa bunları bakış açınızı değiştirerek gerçekleştirebilirsiniz. Evet Koç burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bu benim için çok önemli. Aynı zamanda Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım ve indirim günleri kanalım diye oradan bana ulaşabilirsiniz. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın. Gerçekten kartlarınız çok güzel çıktı. Hep böyle gelir inşallah devamı da.